Herkese merhaba. Gezegenimiz inanılmaz doğal oluşumlarla doludur. Everest Dağı'ndan Büyük Kanyon'a bütün doğal oluşumlar dünyanın ne kadar muhteşem olabileceğini kanıtlar nitelikte. Ancak bir dakika durun ve insanların inşa ettiği inanılmaz şeyleri de bir düşünün. Gökdelenler, barajlar ve yapılar. Bu süper yapılar zekamızın ve vizyonumuzun bir ürünü. Ne var ki zaman zaman hırsımız başarının önüne geçiyor ve büyük projeler başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bu olduğunda ise genelde projeler inanılmaz bir şekilde çöküyor ve bazen de arkalarında büyük hasarlar bırakıyorlar. Ve bu başarısızlıklar büyük maddi kayıplara neden oluyor. İşte karşınızda korkunç bir şekilde başarısız olan 5 mega proje. Kuzey Kaliforniya'nın derinliklerinde Oroville Barajı'nı bulabilirsiniz. Bu devasa toprak dolu baraj seti, Kaliforniya eyaletinin su projesinin önemli bir parçasıydı. Bu baraj taşkın kontrolü sağlayacak, suyu saklayacak ve hidroelektrik enerji üretimi yapacaktı. Ayrıca burası Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en uzun baraj olarak biliniyor. Günümüzde Oroville Barajı'nın büyük çoğunluğu sapasağlam duruyor. Elbette ki barajın ömründe birkaç aksilik yaşandı. Ancak bunlar büyük aksaklıklar değildi. Ne var ki Şubat 2017'de her şey değişti. Bütün sorun 2017 yılında yaşanan Kaliforniya taşkınlarıyla başladı. Bu taşkınlar, Kuzey Kaliforniya'nın son 100 yıldaki en ıslak kışını geçirmesine neden oldu. Sürekli çıkan fırtınalar kısa sürede büyük yağmur ve kar yağışları yaşanmasına neden oldu. Dolayısıyla Oroville Gölü'ndeki su seviyesi hızlı bir şekilde yükseldi. Üstelik yağmur barajın ana boşaltma kanalına hasar verdi. 7 Şubat tarihinde baraj muayeneler yapmak için kapatıldı. Dolayısıyla göldeki su seviyesi yükselmeye devam etti. Çok geçmeden ana boşaltma kanalı sınırlı kullanımla yeniden açıldı. Yetkililer bunun su seviyesini düşürmek için yeterli olmasını umuyordu. Ancak olmadı. Kısa bir süre sonra 11 Şubat günü saat sabah 8'de barajın inşa edildiği 1968 yılından bu yana ilk kez su seviyesi acil durum boşaltma kanalına kadar yükseldi. Daha da kötüsü su bendinin temelinde oluşan erozyon beklenenden daha hızlı ilerliyordu. Yetkililer su bendinin erozyon yüzünden çökebileceğini fark ettiler. Bu durumda da yakınlarda bulunan yerleşim yerlerine su basabilirdi. 12 Şubat tarihinde tahliye emri verildi. Toplam 188 bin insan geçici olarak bölgeden uzaklaştırıldı. Kısa bir süre sonra ana boşaltma kanalı tamir edilmek üzere kapatıldı. Su akışının darbesini aldıktan sonra ana boşaltma kanalındaki çürüme ve hasar oranı arttı. Bunun sonucunda da hidroelektrik santralin kapatılması gerekti. Sonunda barajda herhangi bir çökme yaşanmadı ve ilerleyen aylarda yapılan tamiratla birlikte su seviyesi yavaş yavaş düşmeye başladı. Hızlı harekete geçme ve biraz da şansla daha büyük bir felaket yaşanmasının önüne geçildi. Yine de bu olayla birlikte ortaya çıkan zararın maliyeti 1 milyar doları buldu.
2000'li yılların başlarında Avrupa ekonomisi hızla gelişiyordu. Özellikle Güney Avrupa tek başına ekonomik anlamda zengin bir sezon geçirme yolunda ilerliyordu. Bu da büyüme anlamına geliyordu. Bu gelişme inşaat projelerini finanse etmenin kolaylaşmasını mümkün hale getiriyordu. Ne var ki 2000'li yılların ortasında ekonomik kriz yaşanmaya başladı. Dolayısıyla seyahat ve inşaat yatırımlarına talep oldukça azaldı. Bunun sonucunda da o zamana kadar yapılmış en büyük ve en heyecan uyandıran inşaat projelerinden tamamen vazgeçildi. İspanya'daki Ciudad Real Havaalanı'nın başına gelen de tam olarak buydu. Söylenene göre burayı inşa etmek 1 milyar euroya mal olmuştu. Asıl plan havaalanını Madrid Barajas Havaalanı'ndaki yoğun trafikten kurtarmaktı. Yine de önemli bir sorun vardı. Havaalanı şehirden çok uzağa inşa edilmişti. Madrid'in 241 kilometre uzağına inşa edildiği için insanlar bir uçuş için bu kadar yol gitmek istemedi. Bu çok şaşırtıcıydı. Çünkü o zamanlar masrafları düşük tutmaya çalışan ve ikinci havaalanında hizmet veren bir sürü düşük maliyetli havayolu şirketi vardı. Ne var ki Ciudad Real insanları bu hava yollarını kullanmaya teşvik etmek için çok uzaktaydı. Bu pahalı havaalanı toplamda yalnızca 3 yıl açık kaldı ve iki havayolu şirketinin yani Ryanair ve Vueling'in uçakları yalnızca 2 kez uçuş gerçekleştirebildi. Ayrıca Vueling'in uçuşları için hükümet para yardımında bulunuyordu. Ancak eninde sonunda havaalanının kapatılması gerekti. Şu anda bu dev binalar terk edilmiş durumdalar. Buna rağmen havaalanı hala hükümete masraf çıkarıyor. İşçiler tamir edilmesi gereken bu havaalanının pistlerine büyük sarı çarpı işaretleri çizdiler. Bu sayede pilotlar havaalanının terk edilmiş olduğunu fark edebiliyor. 1 milyar euro değerinde olan ve 3 yıl içinde terk edilen bu havaalanı ülke tarihindeki en büyük finansal başarısızlıklardan biri. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri yüz binlerce kez nükleer bomba denemesi yaptığı için kötü bir şöhretle anılmaya başladı. Bu testlerin çoğu Bikini Atoll olarak bilinen ada zincirinde yapıldı. Yapılan testler sonucunda da bu bölge yaşanmaz hale geldi. Ne var ki bu testler sırasında bazı donanma gemileri patlama etki alanı içinde kaldı. Yine de bu gemilerin hepsi batmadı ve su yüzeyinde yüzen radyoaktif metaller haline gelmedi. Patlamalardan sağ çıkan gemiler San Francisco'daki Hunters Point gemi tersanesine gönderildi. Tersaneye getirilen gemilerin çoğu söküldü ya da batırıldı. Geriye kalan şey ise gemilerin çoğunu mikroplardan arındırmak için kullanılan zararlı kimyasallar, radyoaktif atık ve kirlenmiş su oldu. Ne var ki bir süre önce San Francisco şehri donanma departmanı ile birlikte çalışarak bölgeyi temizlemeye ve burayı yaşamaya elverişli bir hale getirmeye çalıştı. Ve bu çalışmalarda 1 milyar dolardan fazla para harcandı. Her şey iyi gidiyor gibi görünüyordu. Ancak 2018 yılında topraktaki radyasyonu test etmekle görevli olan müteahhit test sonuçlarını yanlış girmekle suçlandı. Bu skandal tersanedeki inşaatı dondurdu ve uzun süren birçok soruşturma yürütülmesine neden oldu. Soruşturmalardan biri donanmanın söz verdiği gibi kirlenmiş malzemeleri bölgeden kaldırmak yerine bu malzemeleri gömdüğünü ortaya çıkardı.
Bu tüm projeyi sarsan en büyük skandallardan biriydi. Sorumsuzluk ve yeterli denetimlerin yapılmaması neredeyse binlerce hayatı tehlikeye atacaktı. Ayrıca bu bölgedeki doğaya verilen hasardan bahsetmiyorum bile. 1980'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki en büyük parçacık hızlandırıcıyı yapmak istedi. Bu yapının Teksas'ta inşa edilmesi için bütün planlar oluşturuldu. İnşaatı tamamladıktan sonra bu yapı dünyada inşa edilmiş herhangi bir parçacık hızlandırıcıdan tam 10 kat daha büyük olabilirdi. Hatta bu yapı içerisinde hadron çarpıştırıcısı bulunan İsviçre Cenevre'deki CERN laboratuvarından bile daha büyük olabilirdi. Olabilirdi diyorum çünkü Ekim 1993'te proje iptal edildi. Ve bu iptal için herhangi bir açıklama yapılmadı. Projenin başarısız olmasına neden olan bir sürü faktör vardı. Bunlardan ilki ve en önemlisi güvenilir bir yabancı fonun olmamasıydı. İkincisi, projenin maliyetinin öngörülen maliyetlerin neredeyse 3 katı fazla olmasıydı. Özellikle ulusal mali gerilemenin ortasında olunması ve politikacıların hükümetin harcamalarını kontrol etme konusunda ısrarcı olması bu proje için sorun teşkil ediyordu. Son olarak bu proje fizikçilerin daha önce çalıştıkları projelerden tam 20 kat daha büyüktü. Şimdi ise birkaç yeraltı jeneratörü ve kilometrelerce uzunluktaki tüneller hariç her şey boş inşaat alanında öylece duruyor. Bu alan aslında Teksas'taki Ellis ilçesine verilmişti. 2006 yılına kadar da bu arazinin satılması için yapılan girişimler başarısız oldu. Ancak 2006 yılında özel bir yatırımcı grubu bu araziyi satın aldı. Bu haberden sonra bu alanın bir data merkezi olarak kullanılacağına dair dedikodular çıktı. Ancak 2011 yılı geldiğinde bile burada hiçbir şey inşa edilmemişti. Karşılaştırma yapmak gerekirse İsviçre'de şu anda çalışan en büyük parçacık hızlandırıcı 14 trilyon elektron voltluk bir enerji çıkışına sahip. Teksas'taki proje başarılı bir şekilde tamamlansaydı buradaki enerji çıkışı 40 trilyon elektron voltu bulabilirdi. Belki bu proje gelecekte bir kez daha gündeme gelir. Ancak şu an için milyar dolarlar bir hiç için kaybedilmiş durumda. 1924 ve 1926 yılları arasında mühendis William Mulholland, San Francisco Barajı'nın inşaatını yönetiyordu. Kavisli beton baraj, Los Angeles şehri için bir saklama rezervuarı yaratmak için tasarlandı. Ayrıca bu baraj, şehrin 64 kilometre kuzeybatısında bulunan kemerli su rezerv altyapısında önemli bir parçasıydı. 1926 yılında barajın tamamlanmasından sonra su rezervuarı doldurulmaya başlandı. Ancak bütün sorunlar tam da bu sırada ortaya çıktı. Sızıntılardan barajın üzerindeki çatlaklara yetkililer her ay yeni bir zorlukla boğuşmaya başladı. Ve tüm bu sorunlar korkunç bir olaya neden oldu. 12 Mart 1928'de gece yarısından hemen önce barajda korkunç bir kaza meydana geldi. Bu kazaya tanık olan hiç kimse kazadan sağ çıkamasa da bu kazanın kademeli ilerlemediği söylendi. Bütün baraj aynı anda çökmüştü. Bu kaza 12,4 milyon galon suyun San Francisquito Kanyonu'na taşmasına neden oldu. Ve bu sırada oluşan dalgalar 43 metre yüksekliğe erişmişti. Bu dalga çok güçlüydü ve yoluna çıkan her şeyi yok ediyordu.
5,5 saat serbest bir şekilde ilerledikten sonra dalga, barajın yıkıntılarını ve cesetleri felaketin başladığı yerden tam 86 kilometre uzağa Pasifik Okyanusu'na sürükledi. Bu noktada dalga neredeyse 3 kilometre genişliğindeydi ve hala saatte 10 kilometre hızla ilerliyordu. Bu kazada 400 kişi yaşamını yitirdi. Yürütülen soruşturmalarda barajda meydana gelen bu kazanın nedeninin barajın sağlam olmayan bir temele inşa edilmesi olduğuna karar verildi. Temelin altında bir sızıntı vardı ve bu sızıntı barajı aşındırıyordu. Bunun sonucunda ise yapının başka yerlerinde de aşınmalar meydana gelmeye başladı. Ta ki baraj milyarlarca galon suyun basıncını artık kaldıramayacak hale gelene dek.